Bu e, müzikal alışverişler seyirciler birbirleriyle olan müzikal etkileşimi bu enerji
Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün yirmi beş Mart Salı günü. Eren abimle beraber dayanamadık.
e, ustalardan bilgiler
Akşam.
Akşam vurgunu yapacağız abi, doğru mu?
Doğrudur.
Tabii teknik olarak öğrenmek, anlamak mümkün ama müzikal anlamda
Nasibimiz varsa alacağız.
Bakalım bugün bir yoklama atacağız yukarılara.
genelde e, psikolojik atmosfer
Eren abim geçen hafta hastaydı. Geçmiş olsun abi, bayağı toparladı kendini.
sağ müzikal
Doktor reçete yazmış abime. Demiş haftada bir gün mutlaka balığa gideceksin.
Haftada bir gün balığa gideceğiz.
Biz reçeteyi biraz çoğalttık. Her gün gitmeye çalışıyoruz ama.
bir şekilde bir çocuk
Evet arkadaşlar geldik. Eren abim burada takip almış şimdi. Güzel bir çekim yapacağız burada. Sarı kırmızı iki numara.
Takıyoruz. Gördün mü balığı? O da yavrusu.
O derece.
He?
O derece ha?
Ha, o çok kocaman ben gördüm. Ya ben onu alacağım abi.
Eren abi bir heyecanla kaçırttım balığı dedi ama bir daha da tıkılamadı balık, yakalanmadı. Ya, takip etti birkaç ama tutamadık. Dedim sen git yukarılara ya, ben şuraları bir yoklayayım. Şimdi şu aşağı ineceğim.
Yavrum be. Çok güzel.
Maşallah. Ölü gibi ne?